Beyefendi şuradan bakın ona. <laughs> Onu göster.
Al onu kıç hayvan herif. Oo, çok ağlarım ki hem de.
Aşktan bu kadar zor bir soru olduğunu sanmıyorum.
Hiç zor bir soru değil.
Zanmıyorum.
Ben çok şaşırmıştım. Allah Allah.
Siz topluma mal olmuş, otokontrolü olan yıllarca insanlara yayın yapmış.
Topluma mal olmuş mu?
Evet efendim.
Öyle bir maliyetim yok benim.
Yok mu efendim maliyetiniz?
Rıza oturuşu diye bir şey.
Beni bu aşktan deliye döndüren. Hadi yürü ya, manyak mısınız?
He. Haydi çal. Aman.
Şimdi öyle geçtiğin zaman ben mikrofon ayağını görüyorum sadece.
Ha, tamam, affedersin.
Yüzünü göreyim. Gül cemalini göreyim.
Hangi gül? Burada Cemal mi kalmış ki gül olsun ya?
Cemal mi? <laughs> Rıza Karaağaçlı hoş geldin.
Hoş buldum İlker Saygı.
Daha Nelerin 28.
Bölümüne hoş geldiniz.
bölümü. Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Merhaba, yine huzurlarınızdayız. Rıza Bey öyle arada bir bir yerlere çarpar, hiç dengesini tam koruyamadığı için. <laughs> Beyefendi zaten program boyunca kaykılıyoruz, kaykılıyoruz.
Bir de orada yapmayınca yatıyor görünürüm değil mi?
Bir de aşağı indirme.
Öyle mi yazmışlar sana?
Öyle yazmışlar. Diyorlar ki Rıza Bey otururken görebilecek miyiz diyorlar.
Ne demişler? Rıza Bey'i oturarak görecek miyiz? <laughs> Götümde kurt kaynıyor.
Çünkü kuyruk sokumunda bir sorun mu var? Nedir yani bu?
Yok, götümde kurt kaynıyor.
İlla böyle bir kaykılmaca bir şeyler falan.
Tabii tabii. Ben seslenme stüdyosunda da öyleyim ki. Abi ses girdi, abi çıt girdi, abi bilmem ne girdi.
Ha. Konuşuyor adam, adam kafa yavaş yavaş iniyor aşağıya. Bakacak oradan gör Rıza, Rıza neredesin diye.
Bir seslendirme stüdyosunda benim hakkımda şöyle bir şey çıkmış zaten. Mevzu çıkmış. Rıza oturuşu diye bir şey.
Şu mu?
<laughs> Yok yok. Kayıttayken böyle mesela işte mikrofon, işte prompter ve görüntü orada ya, kulaklığımıza takıyoruz.
Evet.
Ben ayaklarımı uzatmışım böyle. Tamam, böyle rahat rahat. Böyle konuşmuşum. Şimdi camın kenarından geçenler, kapının kenarına geçenler de beni görüyor ya.
Evet.
Böyle içeride bir abi diyor, herif ne kadar rahat diyor konuşuyor diyor. Lan dedim ben tabii öyle konuşacağım. 37-38 senem olmuş, götüme takıyorum artık kulaklığı, öyle konuşuyorum. Herhalde. Allah Allah.
Peki siz topluma mal olmuş, otokontrolü olan yıllarca insanlara yayın yapmış.
Topluma mal olmuş mu?
Evet efendim.
Öyle bir maliyetim yok benim.
Yok mu efendim maliyetiniz? Onu bir sormak lazım muhasebeci.
Hayır abi, niye benim toplumda mal olayım ya?
Ama sürekli ekran, bir kere sizi gördük. Dizilerde gördük, yapımlarda izledik, sahnede izledik.
E tamam.
Hep dinliyor.
Hayır, mal olacak ne yapmış olabilirim? Orada rol yapıyorum yani.
Her şeyden önce canlı yayınlar yaptın yıllar boyu.
E tamam, orada da bir misyonla bir şey yapıyordum yani. Niye mal olmuş olayım ki abi, ben onu anlamıyorum ya.
Ben soruyu nereye getireceğim biliyor musun? Sen de bu kadar baştan bir kalka bak, bir kalkan kaldırma durumu var mı?
Bilmiyorum da sen söyle bakayım. Allah'ın Eskişehirlisi söyle ha. Hayır abi, ben bunu anlayamıyorum. Yani çok söylüyorlar bana. Halka mal olmuşsunuz. Siz oraya biz çıkardık, biz indiririz.
Sen TRT ekolü değil misin abi?
Evet.
Sizi öyle biliyoruz biz.
Dım.
Abi sen 5-6 yaşlarında daha TRT stüdyolarını aşındırmıyor muydun?
Yok, o kadar da değil.
Neyse işte yani.
14-15 yaşlarında.
Çocuksun yani sonuç itibarıyla. Oradan o kültürü almış olman ve daha oturaklı, daha böyle hım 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 bir insan olmanı bekliyoruz.
Eski TRT ama. Ama o eski TRT ama.
Çünkü hani kaykılıyorsun ediyorsun, bacaklar çıkıyor ediyor falan.
Evet.
O rahatlığı millet de yanlış anlıyor olabilir. Bilemem.
Hayır hayır, Rıza oturuşu. Yani adam ne kadar rahat kayıt yapıyor. Ne kadar böyle ultra profesyonel.
Diyen de vardır. Yuh, ayakları oraya koymuş, oraya oturuyor, insanlar oraya kahve koyuyor, vicdansız falan.
Koyma. Koymuyor abi. O orada sadece mouse duruyor, bilmem ne duruyor.
He.
Ben de kenara uzatıyorum.
Onlara dikkat ederim diyorsun.
Tabii canım.
Tabii canım Rıza Bey.
Ben mesela suyla, kahveyle, bir şeyle falan stüdyoya girmem mesela.
Niye?
Girmem abi. Bir şeylik o. Ne derler ona? Yaptığın işe saygısızlık gibi geliyor bana. Dublaj yapıyorsun.
Ne değişik huylarınız var efendim.
Masa başı bir iş yapmadığım için kahvemi koyayım, bilmem ne mi koyayım falan bir durumu yok.
Ne zararı var kahvenin, çayın size orada?
Elin devrilir, bir şey olur, orada elektronik cihazlar var.
Ha burada yok çünkü buralar bedavaya şey çaldım geldim ben Eminönü'nden bunları.
Beni ilgilendirmiyor. Eminönü'nden çalın.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Daha yeni dedim sana bak bir sürü kabloyu bilmem ne.
Hekim diye bir arkadaşım var. Bak böyle fotoğraf stüdyosu şeyi var onun, böyle fotoğraf malzemeleri falan satıyor.
Ha.
Bir gün onu dükkana indirelim biz.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Güzel malzemeler vardır.
Var. Lenslerden tut fotoğraf makinelerine kadar, tripodlara kadar her şey var onda.
28. bölüm.
28. bölüm.
28 neresiydi 28? Böyle bir alışkanlık oluştu bende. G.
Giresun.
Giresun. Giresun'la var mı anın? Giresun'da.
Giresun'da var.
Ne var?
Burada İstanbul'da ben zamanında Ankara'da otururken İstanbul'da Yenişehir Palas Oteli vardı.
Evet.
Oranın sahibi Mehmet Yenişehirlioğlu. İzlerse ya da bir tanıdığı falan çıkarsa selamlarımı da iletsin kendisine. Mehmet çok sağ olsun, beni her hafta sonu ben İstanbul'a geldiğimde beni otelinde misafir ederdi ve Giresunluydu.
Hı. Ha, sadece Giresunlu olması dolayısıyla birisini anımsattı sana.
Orada evet, Giresunluydu. Bir de benim böyle kardeşim gibi sevdiğim galerici bir arkadaşım var. Benim aynı yerde oturuyoruz. O da Giresunludur mesela. Oradan biliyorum. Hep böyle paylaşımlarda bulunur. Gider oradan araba alır gelir bilmem ne, ailesine gider. Yaylaya maylaya gider falan. Oradan biliyorum yani.
Bazı sevdiğin Giresunlu tipler var yani.
Var var.
Benim aklıma iki şey geliyor. Biri çotanak.
Evet.
Giresun'un simgesidir malumunuz efendim.
Evet.
Fındık dalı değil mi?
Evet.
Çotanak çok severiz. Giresunspor'un da galiba şeyinde logosunda var. Benim aklıma ne geliyor biliyor musun? Eskişehirspor, hani ben taraftarıyım ya, bir rekor kırmıştı. Bak sana söyleyeyim, bazıları birçoğu bilmez bunu. İlginç gelebilir. Eskişehirspor taraftarı bir Giresun maçında 2016'da bir rekor kırdı. 20 bin bilet sattı baba. Dünya rekoru.
Ne, fındık mı dağıttılar kapıda?
Hocam 20 bin bilet diyorum sana. Dünya rekoru diyorum.
<laughs>
Yani şimdi nasıl oluyor diyorsunuz tabii yani.
Eskişehir'in şeyi yok çünkü taraftarı yok o kadar çok.
Beyefendi şuradan bakın ona. <laughs> Ona göster.
Al onun kıçı hayvan herif.
Şimdi öyle değil.
<laughs>
Yani çünkü ona da şöyle cevap vereyim. Geçtiğimiz haftalarda 30 küsür bin kişiyle bölgesel amatör rekor.
Şaka yapıyorum ben canım. Yani nedir?
He.
Rekorun şeyi ne?
Seyircisiz maçtı.
20 bin olmasına rağmen seyircisiz miydi?
Seyircisiz maça 20 bin bilet satıldı.
Oo.
Evet.
Bu ne demek?
O
Ben takımımın arkasındayım demek.
Öyle destekçiyiz efendim.
Maça gidemesem bile, mişen bile biletimi alıyorum demek yani o.
<laughs> Alırız evet.
Vallahi helal olsun.
Normalde seyircisiz maçlara bilet çıkmaz ama orada taraftar baskısıyla kulüp çıkarmış. Hatta bu koyalım. Süren Bey bileti koyunuz buradan ekrana lütfen. Bakınız evet bu bilet.
Eskişehirspor SS bileti böyle.
Benim şey hatıra bileti. Öyle Süren Bey de burada. Bu arada programımızın kurgularını artık Sürhan Bey yapıyor. Ona eline sağlık.
Editörümüz değil mi?
Hem yönetmenimiz hem aynı zamanda kurguları artık o.
Burada. Çok profesyonel gidiyoruz ama <laughs> hiçbir bokumuz yok yani.
Aa, olur mu efendim? Daha yeni başladık öyle değil mi Rıza Bey? Şurada şurasında 2 sene oldu, lütfen rica edeceğim.
Tabii canım. Ne ekstra lan, bir sene oldu.
Arkadaşınız mı beyefendi?
Çocukluk arkadaşım.
Belli Darülacze'den geldiği <laughs> sizin de böyle ekibiniz çok güzel efendim.
Al işte hayvan ya bu ben. Yaşımızla oynayıp duruyor herif ya.
<laughs> Biraz mutlu gördüm seni bugün.
Değilim.
Aa, tamam, mutlu edeceğim o zaman ben seni bugün.
Tamam hadi beni mutlu et. <laughs> Ne yapacağım?
Biz izleyicilerimize Daha Neler Show isimli Instagram hesabından bir soru sorduk. Dedik ki bize sorunuz var mı? Bize sorun. Biz bunu 2 haftada bir falan böyle yapalım ki programda gerçekten enteresan bazı şeyleri merak edenler var. Garip sorular sormuşlar. Ben bunu sana yönelteyim. Benim de cevabım varsa ben de cevabımı vereyim efendim.
Senin her şeye bir cevabın var. Benim verdiğim cevapların hep opozitleri.
Bana sorulursa var ama. Mesela.
Bana da sorulsa, sana da sorulsa sen hep benim karşımda durduğun için.
Sen herkesin her konuda sorduğu soruya cevap vermeye hazır mısın bir kere?
Hazırım.
Burada başta söyledik.
Oğlum benim hazır olmadığım hiçbir şey yok. Ben her şeye hazırım.
Başta söyledik. Dürüst olacağız. Her türlü konuda fikrimizi
Neydi o? Oyun vardı ya bir tane.
ne? Doğruluk mu cesaret mi?
Doğru bir cesaret mi?
Biz o doğruluğu burada yansıtacağız.
Hem cesaret hem doğruluk oğlum bende.
Hocam cesareti nasıl yapalım burada şimdi gel işte ya da o tip şeyler.
Yapamam ben çıkar soyunurum, benim hiç affetmem ben.
Olmaz efendim burada. Yani belki o hani bu izleme sayısıyla yakında yapmamız gerekenlerden birisi olabilir.
<laughs> Olabilir, bilmiyorum. Memelerimi açabilirim.
Hazır mısınız sorulara?
Hazırım. Ben her şeye hazırım oğlum. 55 yıllık hayatımda her şeye hazır olmayı öğrendim ben.
Sana bir sonraki bölümde bir sürprizim var.
Aha sıçtık.
Bakalım hayatta nelere ne kadar hazırsın göreceğiz.
Bakalım.
Bir sonraki bölümü de kaçırmayın sevgili izleyenler.
Hı.
Şok sürpriz.
Çok sürpriz mi, şok sürpriz mi?
Şok sürpriz.
Ha. Hem sürpriz hem şok yani. Hadi bismillah.
Bize soru soranların ismi soy ismi neredeyse yok gibi bir şey. Herkes bir nickname kullanıyor. Bu niye böyle?
Kullansın da zaten isim verme, isim verme, boş ver. Bazıları utanıyor sorduğu sorulara falan.
Soruları oku diyorum sadece.
Ha.
Tamam okuyalım ama niye ben bu insanların isimlerini göremiyorum? Hep böyle değişik değişik nickname'lerle geliyor sorular. Olsun.
Ne yapıyor? Oturan boğa falan gibi, Kızılderili ismi gibi nick koyuyorlar değil mi?
B, L, G, T, N, G, S, R, G böyle şeyler rakamlarda falan da var.
Ha işte.
Kova burçlarının aşk hayatı ne olacak diye sormuş arkadaşımız.
Aşk yani. Kova burçlarının aşk hayatı. Ayşe Balına sorsun.
Beyefendi çok özür dilerim.
Ayşe Balına sorsunlar onu.
Evet bu yanlış adres yani diğer kanalın konusu bu. Ama şöyle.
O da şöyle cevap verecek. Sevgili dostlar, Merkür Retrosu'ndan dolayı Mars takla atacak, Kova burcu kıçınıza girecek demez o. <laughs> Hayatta çıkmaz yani ondan da. Ama böyle bir yayıp sizi zaten kovanın içine sokacak o.
Sakin sakin anlatacak.
Ha.
Evet ama şurada şimdi burçlarında Ç harfini kullanmış, aşkta S kullanmış. Ask hayatı, hani soru hayatı gibi bir şey.
Ask hayatı olabilir.
Ask.
Soru hayatı işte.
Soru hayatı. Kovaların soru hayatı bu sene <laughs> iyi olacak. Yani bol bol soru soracaksınız.
Sorusuz olacak.
Bakın başlamışsınız da sormaya zaten. Tebrik ediyorum. Güzel bir hayat, ask hayatı olacak.
<laughs> Adamın bazen böyle ince esprileri oluyor. Bayılıyorum sana ya. Allah'ım Ya İlker hastayım, hasta.
Enişte sana uzmanlığın olmayan bir konu. Şu saçları nasıl hale yola koyacağız? Ben gittikçe <laughs>
Niye uzmanlığım olmasın ki? İlk 25 sene bende de vardı öyle.
yavaş yavaş böyle şey modundayım. Böyle kenarlara doğru açılıyor.
30 sene olmuş gerçi.
Hayvan dedektifi gibi geziyorum. Ace Ventura vardı ya böyle.
Ha, ne yapmam lazım diyeceksin.
Ne yapacağım ben bu?
Seni Soner yapmış ya abi, rastalasana.
Oo, Soner'i alacağım birazdan buraya. Soner'i göstereceğim size.
Evet.
Bir soru var ama uzatmayacağına söz verirsen bak soracağım. Çünkü bu konuyu sorup gider dolaşırım, elektriği suyu yatırır gelirim hala anlatıyor olursun.
Söz verdim.
Ben öyle istemiyorum.
Ben her şeyi anlatırım ki öyle.
O zaman bunu sona saklıyorum.
Sor, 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 sor.
Ex'ten next olur mu?
Olmaz.
Bu kadar da kısa olmasın canım.
Devam et. X'ten niye next olsun oğlum? Niye X o zaman?
Bu kadar kısa kestirip atamazsın.
Tamam size söylüyorum. X niye X o zaman yani? X.
Bir sebepten olabilir ama kocaman olmaz diyemezsin. Birkaç kapı aralığı bırak oraya.
Ha, kapı aralığı bırakayım.
Bırak.
Mecburiyetten bir X olmuş olabilir. Mesela şehir değişikliği, ülke değişikliği, kariyer mevzusu falan.
Evet.
Ha döndü geri döndü, ülkesine geri döndü ya da şehrine geri döndü.
Hı hı.
Ya da başka özel sebeplerden, hani böyle ilişkiden değil de dış etkenlerden dolayı oldu. Severek ayrılmak zorunda kaldılar.
Hı hı.
Sonra bir birleşmelerinde eğer sorunsuz bir şekilde zaten giden bir ilişki başka bir sebepten dolayı bitiyorsa tekrar başlangıçta olabilir ama bu da milyonda bir derim ben.
Araya da biri girmemişse demek lazım. Şimdi öyle bir mecburiyet oldu.
Tabii şunu diyorum bak, ekstrem dış etken dediğim öyle üçüncü kişi anlamında söylemiyorum.
Hı.
İştir, kariyerdir, ailedir, bir şeydir falan o anlamda söylüyorum.
Var mı ayrılıp sonra tekrar ilişkiye devam ettiğiniz birey?
Yok.
Hiç olmadı.
Bir kişi olmuştu. Bir ya da iki kişi olmuştu.
Bir kişi.
Ama eski, çok eskiden.
Olmuş işte bak, oluyormuş demek ki.
Oldu ama olmadı yani.
Yürümedi gene.
Tabii nasıl yürüsün abi?
25 yaşında eşcinsel bir adamla 45 yaşında başka bir eşcinsel adamın birbirlerinden hoşlanıyor olması etik midir?
Bu kadar zor bir soru olduğunu zanmıyorum.
Hiç zor bir soru değil.
Zanmıyorum. Bir kere bir ilişki var burada.
25 oluyorsa eğer bir kadın erkek ilişkisinde normal bir ilişkide de oluyor biliyorsa
Şey mi? Mesela birisi bir erkek yakışıklı, böyle şey kadınlar tarafından bak bak beğenilen, böyle bütün özellikleri on numara, işi gücü yerinde, mal varlığı bilmem ne.
genelde de öyle oluyor zaten. Ama gay.
Hiç bilmiyorsun da aranızda öyle bir cinsi daha doğrusu cinsi konularla ilgili sohbet de olmadı. Fakat bir gün geldi, durup dururken dedi ki ben senden hoşlanıyorum. Hoşlandım. Senden hoşlanan bir erkek çıktı ve dedi ki Rıza ya böyle böyle bir durum var. Yani sen bilmiyordun ama ben de bunu söylemeden ölmeyeyim.
Yıllardan beri içimde tutuyorum.
Karşılık görür mü görmez mi bilmiyorum ama en azından söylemiş olayım.
<clears throat> Görmez. Arkadaşlığımı kesmem ama eğer abartarak hala devam ederse o arkadaşlığımı da kesme noktasına gelebilirim.
İlk olarak cevabın ne olur? Benim sorum bu.
Sevgili arkadaşım yani ben tercihim benim kadınlardan yana derim.
Soner'cim gel. Sen diyorsun ki ben heteroseksüel bir insanım.
Kadınlardan yana derim. Yani evet.
Sana yardımcı olamayacağım bu konuda.
Evet.
Gel canım. Soner'i tanıyorsun bizim ekipten.
Tanıyorum tipini. İki tip insan vardır biliyorsun. Geldi tipini ziktiğim.
Gel biraz dur kenar. <laughs> Estağfurullah öyle.
<laughs> Bir de geldi.
Gel biraz daha kenara. Hı.
Öyle değil ama onlardan biri değil.
GTA 6 ne zaman çıkıyor oğlum? <laughs>
Hocam eli kulağında. <laughs>
Bu San Andreas'tan aldık bunu, bu çocuğu.
Evet, belli.
6 yıldız saçı bu.
Meksika kartellerinden.
Vay.
Evet, çok güzel, çok tatlı bir saçı var. Dedi ki siz soru cevap yapıyormuşsunuz. Benim de sorum var.
Ya sorsun bakayım hadi.
Ben de çocuk kaçmadan bir sor dedim. Sor bakayım ne soracağım.
Şimdi geçenlerde bir işletmeye gittim.
Gel şöyle yaklaş yaklaş.
Sordum, tuvaletleriniz ne tarafta?
Hı-hı.
Dediler ki ikinci kat. Ben de mantıken yani bir merdiven çıktım. Tuvalet yoktu. Bir merdiven daha çıktım, tuvalet oradaydı. Şimdi dünyada da uluslararası bir konu bu.
Sen kaç yaşındasın Soner?
Ben 30 yaşına geldim, yaklaştım.
Soner'cim bir şey söyleyeceğim.
Hala çözemedim bunu.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, katları soracak değil mi?
Bir dakika, çok özür dilerim. Bilmiyorum şimdi ne olduğunu.
Katı soracak büyük bir ihtimal.
Muhtemelen katı soracak da.
Kat, zemin kat birinci kat mıdır? Yoksa zemin kat nedir diye soracak. Sıfır mıdır diye soracak.
Şimdi Soner'cim,
Değil mi?
Evet.
Yanılıyor muyum?
senin yaşındaki arkadaşlarımız abi bu manitayı nasıl avlarım, nasıl yanlarım, nasıl bu işleri çözeriz gibilerinden dertlerle, tasalarla günlerini geçirirken senin bu tip sorular sorman, bir takım işte çok yönlü olduğunu göstermen, araştırmacı olman, yeni bilgilere ulaşmaya çalış.
Bunu araştırdın mı?
Bu kesinlikle fayda etmiyor. Tamamen ilk başta verdiğim örnek, yani acaba bunun göğüs ölçüsü kaçtır, bu kalçadan acaba ne kadar verim elde edilir gibi şeyler daha çok ilgi görüyor. Örneği burada var, bu masada var zaten. Sen sonradan katıldığın için bilmiyor olabilirsin ama bunu da söylemek istedim. Şimdi sorunu tamamen sor, tamamla.
Yani bir binaya girdiğimizde bir yapıya, giriş katı mı birinci kat olarak ele alıyoruz?
Heh.
Yoksa bir merdiven çıktığımızda mı o birinci kat oluyor?
Tamam, ben şimdi sana şöyle bir örnek vereceğim.
Hadi bakalım.
Bak şöyle bir örnek vereceğim. Ankara'da Ve diğer kentlere falan gittiğim zaman benim bildiğim gibi ama İstanbul'a ilk geldiğimizde aynı sorunu ben de yaşamıştım.
Evet.
Dediler ki birinci katta. Ben girdim, bir merdiven çıktım, baktım yok. Dedim ki ya işte bilmem ne müdürü birinci kat dediler. Dedi ki bir alt katta. Dedim orası giriş katı değil mi? Hayır orası birinci kat dedi.
Evet.
Dedim siz geri zekalı mısınız diyecektim, diyemedim onu. Neyse indim aşağı, adam giriş katındaymış. Arkadaş çok basit bir şey var hani 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 gidiyor ya.
Kod.
0, artı 1, artı 2, artı 3, artı 4 diye gidiyor ya.
Doğru.
Senin girdiğin yer, düz ayak girdiğin yer, ana giriş kapın zemindir, sıfırdır yani.
Zemin kat. Zeminle giriş aynı mıdır?
Evet abi giriş, hayır her zaman aynı değil.
Tamam.
Koddan olduğu için binanın iki tane girişi olabilir.
Hı.
İkisi de işlek cadde olabilir.
Ana giriş diyelim.
Ana giriş kapısı neresiyse orası senin sıfırıncı katındır. Yani giriş katındır, zemin katındır.
Giriş katımız. Tamam.
Bir üstü 1, iki üstü 2, 3, 4 diye gider.
Tamam.
Şimdi girip de ikinci katta deyip iki kat yukarı çıktığında göremiyorsan sen onlara göre üçüncü kata çıkmışsın.
Hı.
Anladın mı?
Evet, öyle diyor zaten.
Ben dedim ki geri zekalı mısınız diyorum. Giriş zaten sıfır. Bir
Bana
Evet.
kat üstü. Hayır onu sana demiyorum.
demiyorsunuz değil mi hocam?
Orada o sistemi yapan kişiye diyorum.
Yönlendirmeyi yapana diyor. Ha, her sistemi yapan.
AVM'lere gir abi. Ana giriş kapısı Z diye yazar.
Evet.
Eksi 1, eksi 2, P1, P2, P3 gider. O niye onlar dememişler ana giriş kapısının oraya eksi 1 ya da artı 1? Bunun mantığı o değil midir abi zaten? 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, 0, 1, 2, 3, 4. 0 senin girdiğin yer.
Neyi çözemediniz oğlum?
<laughs> Yani çıktığımız merdiven midir bizim katlara ulaşmamızı sağlayan,
Yani nedir derdiniz nedir ya? Ben onu anlamadım.
Evet abi çıktık.
isimlendiren?
Her çıktıkça her
Yoksa
<laughs> Yoksa...
çıktıkça.
yüreğimdeki kelebek midir beni bu aşktan deliye döndüren? Hadi yürü ya, manyak mısınız sen buna?
He.
Haydi çal.
Kusuyordum ya.
Hayatımda böyle saçma şey duymadım ya. Birinci kat mıymış, giriş kat mıymış?
Soner'im görüşürüz. <laughs> Ama abi bu İstanbul'da var biliyor musun?
Abi tuhaf geldi bana ya.
Ben çok şaşırmıştım.
Yani.
Çok şaşırmıştım. İkinci kat dediler, üçüncü kata çıkmışım ben meğerse.
Girdi. İnşaat mühendisliği konuşuyoruz.
Onlara göre.
Bu konuya girmediydik, iyi oldu Soner sayesinde.
Ya.
Giriş yani zemin yola yakın olan, yolla hemzemin olan giriş.
Ana giriş kapısı. Düz ayak dediğimiz yere girdin.
Bir kat çıktım bir.
1, 2, 3.
Ha.
Ama İstanbul'da öyle değil abi birçok yerde.
Abi birçok ilde de aslında böyle be. Dahaneler programında bu kadar özenli, önemli bir konuda sonuca vardığımızı görüyorum. Bir diğer sorumuz geliyor. İzleyicilerimiz soruyorlar Rıza Karaağaçlı ve İlker Saygı yanıtlasın diye. Hiç aşktan ağladınız mı?
Evet. <laughs> Kısa ve net.
Siz birçok şeyden ağlıyorsunuz beyefendi.
2006. Ota boka ağlıyorum ben.
Yani aşk
Ota da ağlıyorum, boka da ağlıyorum.
ama aşktan, sevinçten mi yoksa hüzünden mi?
Hayır canım, acısından da, sevincinden de ağladığım zaman da ağlarım.
Sevinçten ağlar mısın? Ben seni hiç görmedim öyle sevincinden ağladığını.
Ağlarım.
Sahi mi?
Yok ağlarım tabii.
Sen ağlama, dayanamam.
Oo, çok ağlarım ki hem de. Mesela atıyorum Aren futbol oynadığı zaman da ki düşen zamanlarda diyorum ama 2-3 ay önce bıraktı, 2,5 ay önce bıraktı.
Aşktan ağlanır.
Çok güzel bir çalım atıp da güzel bir asist yaptığında ya da gol attığında mesela ağlardım ben sevinçten.
Ne o, futbol aşkı mı?
Hayır, o evlat aşkı.
Evlat aşkı. Aşktan diyor da o yüzden oraya getirdim. Yani ben de ağlarım da görmez kimse. Ben hep gizli ağlarım.
Sen ketumsun evet, o konuda öyle bir şeyin yok senin. Yani soruyorum bazen İlker neyin var diyorum, böyle yapıyorsun.
Görmez.
Bir şey yok abi, iyiyim.
Tutarım.
<chuckles> Yani var işte, yüzün öyle söylemiyor yani.
Tutarım abi, öyledir.
Ama aşktan ağladım. Aşka da inanmıyorum bir de işin şey tarafı. Diyeceksin ki nasıl oluyor?
Bu ne çelişki, bu ne yaman çelişki.
2006 yılına kadardı bu. Yani 2006 yılından sonra ben son bir aşk yaşadım, çok dibi gördüm. Ondan sonra dedim ki yok, ben aşka inanmıyorum çünkü şeytani bir duygu derim. Kendimizi tekrar etmeyelim istersen.
Evet.
He.
O konu nasıl olsa yeri gelir yine açılır.
Evet.
Çocuk yapmak mantıklı mı? Soru bu. Bir kere çocuk yapmak kavramı biraz yani 3D yazıcıdan yapıyormuş gibi, bu çok aslında böyle kapsamlı düşünülmesi gereken bir sürü parametresi olan bir konu yani çocuk yapmak.
Soru mu yanlış acaba ya? Abi kimine mantıklıdır, kimine değildir.
Ha, yani kişiden kişiye değişir.
Biri çok çocukları sever, bir de kendi kanımdan bir çocuğum olsun der.
Hı hı.
Ben büyüteyim der. Senden bir tane daha olmasın mı aşkım diyor yani mesela böyle. İşte senden de bir tane olsun aşkım diyor.
Evet.
Çocuk yapıp ama sonra pişman olanlar da var. Olmayanlar da var. Çocuğu çok isteyip de yapanlar da var. Kimine göre de çocuk mu bu devirde mi falan diyenler de var.
Peki usta, sen şimdi objektif olamayacağını düşünüyorum çünkü çocuğun var.
Bana soruyorum. Evet.
Çocuğun olmasaydı evlat edinir miydin?
Edinmezdim.
Öyle mi? Niçin?
Çünkü çocuğumuz olana kadar çocuk istediğimin farkında değildim ben. Yani istiyordum çocuğu ama benden nasıl baba olur korkusu vardı hep.
Ha.
Çünkü babasız büyüdüğüm için. Yani bir rol model yok.
Yanlışlıkla mı oldu çocuk?
Hayır, yanlışlıkla olmadı. Benim böyle çok özellerim yoktur biliyorsun. Biz ilk çocuğumuzu kaybettik 9 haftalıkken.
Hmm.
Orada ben o babalık heyecanı orada yaşamıştım zaten. Sonra işte bir sene bekledik işte resetlesin kendini diye. Sonra tekrar denedik ve o zaman istemiştim çünkü çocuk olsun.
Peki. Var şu anda.
Öyle oldu. Evet. İyi ki de var.
Sağlıklı güzel bir ömrü olsun diyelim.
Kurban olurum ona.
Sevgili Aren'imizi buradan öpelim. Hadi sana özel bir soru. Seslendirdiği karakterler içinde kendine en yakın hissettiği kişi, karakter. En yakın gördüm.
Ama neye göre en yakın hissettiğim?
Ben gibi ya dediğin.
Aktörün gerçek
Bence roldeki halidir.
roldeki hali ama o aktör bir sürü rol oynayabildiği için hani soru bana çok şey gelmedi.
Evet. Orada da sen de şekilden şekile girmiş oldun.
Yani.
Ama birinden biri aklında kalmıştır be. Yani ne kadar ben gibi ya da ne kadar o olmak isterdim gibi.
Abi şöyle söyleyeyim, konuşmaktan çok keyif aldığın hani hangi aktörler var dese çoğundan %90'ından alıyorum zaten ama
Dolaşma. Sorunun çevresinde gezip duruyorsun. Thor de bana ya da öyle bir tip söyle.
ya, hayır abi, Thor benim son 6-8 yıldır falandır.
Olabilir. Öne geçebilir abi.
Söyleyeyim abi, Christian Bale'i konuşmaktan çok keyif alırım.
Batman diyebilir miyiz?
Will Smith'i konuş ama ki Christian Bale'i sadece Batman'de konuşmadım ki ben. Çok yerde konuştum. Ne bileyim şeyi Colin Farrell konuşmaktan çok keyif alırım. Will Smith'i konuşmaktan keyif alırım. Daniel Craig'i konuşmaktan keyif alırım.
Politik cevaplar. Hep politik muhtar cevapları.
Anladın mı? Hep politik değil ki abi yani. Nasıl cevap vereyim lan ben buna?
Birini söyleyeceksin işte.
Berlin'i oynayan Alfonso muydu neydi mesela?
Heh.
O adını hatırlamıyorum bak şimdi.
Berlin'de geç. Prenses erkekler sorulmuş. Yeni nesil, yeni model erkek.
Öyle bir şey çıktı değil mi şimdi? Evet, yeni model erkekler.
Erkek ilişkide nasıl olmalı diye de bitirmiş soruyu. Ama yanlış adama sorduk.
Ama çok seksist bir şey olmuyor mu? Ya konu olmuyor mu?
Niye? Kadın da ilişkide bir şey rol üstleniyor. Erkek de üstleniyor sonuç itibariyle.
Tamam yani bazı kadınlar vardır çok dominanttır.
Sence? Evet.
Evin bütün şeyini ya da ilişkinin bütün ağırlığını kadın taşır bazılarında. Bazılarında erkek taşır. İşte bazılarında ekonomiyi erkek taşıyor, bazılarında kadın. Bazılarında işte evin erk olan kısmı kadın olabiliyor, erkek olabiliyor.
Ama burada başta prenses erkek diye girdiği için.
Öyle ilişkiler görüyorum. Şimdi prenses erkekteki kasıtları aşağı yukarı görüyorum bazen. İşte böyle hatta onunla ilgili skeçler falan çeken şeyler var, bloglar falan bile var.
Hmm.
İşte üşüdüm hayatım diyor, kadın ona şeyini veriyor böyle. Ay canım çok teşekkür ederim diyor.
Hı hı.
Ya da hesap öderken falan böyle ay benim param da yok ki nasıl gideriz ki falan. Hani bilmiyorum, erkek kendi doğası gereği biraz daha hani koruyucu, kollayıcı, biraz daha böyle hani yere sağlam basan taraftır da işin mantık tarafını yürüten de kadındır hani. Derler ya dişi kuş yapar yuvayı diye. Hani o orada bir dengeyi kurar. Yani kanatlarının altına alan erkektir.
Geldi. Ataerkil Rıza geldi. Hadi bakalım.
Biraz öyleyim abi yani Ankaralıyız.
Ataerkillerden. Ankaralıyız biz de böyle.
Anadolu çocukluğu var. Ben o şeylere gelemiyorum.
İşinize gel. Heh.
Sen de program öncesinde konuştuk ya işte hani. Ben bazı şeylerde gevşek olamıyorum. Bak birçok şeyde ahlaksızımdır. Tabum yoktur. Etik neye göredir derim. Şu yaşıma kadar geldim. Bazı şeyler bana artık o kadar çok saçma gelmeye başladı ki. Etik, ahlaktı, tabuydu falan. Ama bazı şeylerde de ne kadar modern görüşlü oluyor da olsan orada bir kırmızı çizgim olabiliyor yani. Diyorum ki bu normal değil.
Ben de mesela dışarıdan bakan birisi olarak senin hangi konuda çizgilerin nerede tam kestiren bin tane soru sormak zorunda kalıyorum daha net anlayabilmek için.
Evet.
O yüzden biraz şeysin bu konuda, soru işaretiyle Ha.
İşte bana bazen soruyorlar maço musundur, metroseksüel misindir? Diyorum ki maçoseksüelim diyorum.
Evet.
Hem bakımlıyım hem maçoyum.
Harika bir cevap.
Pah!
Ha, buna cevap verecek misiniz? Yatmak yerine otururken en başta konuştuk zaten.
Ne yapayım ya?
Bugün oturuyor, bugün kaykılmadınız, ne oldu? O soru etkili oldu.
<chuckles> Daha sen daha dur.
Sen bu sorulardan, cümlelerden etkileniyorsun ha. Hemen ona göre bir şekil alıyorsun.
Yok abi yemin ediyorum unutmuştum.
Bugün hiç kaykılmadın. Niye?
Ne bileyim şu ayağımı şuraya tam dayadım. Şu dönmüyor ya şimdi bak böyle rahat oluyor.
Sen. Sen.
Yok vallahi kaykılırım birazdan ya sen rahat ol.
Çocuk <laughs> kaykılma canım, bak tam göz hizamdasın şu anda, daha iyi. Dünyanın sonu mu geliyor? Tüm felaketler arka arkaya demiş. Serkan demiş.
25 sene önce de dünyanın sonu mu geliyor muhabbeti dönüyordu. 100 sene önce de dönüyordu.
Hep soruyoruz evet.
El Niño'lar zamanını hatırla bundan 30 sene önce.
El Niño.
El Niño.
Fırtına, felaket, kasırgalar.
Evet yani o zamanlar da öyleydi.
Uf.
Şimdi biraz daha artış gösterdi. Artık sosyal medyası şusu busu daha fazla olduğu için daha çok görüyoruz artık.
Daha çok görüyoruz.
Ama eskiden de vardı. İşte mevsimlerin biraz şaşması, şusu busu, o ekolojik şeylere girmeyelim. Bizim dalımız değil.
Gelmiyor mu diyorsun yani kısaca?
Gördüğümüz kadarıyla dünyanın sonu abi, her şeyin bir sonu var. Gelecek, o da gelecek ama kaç yüz bin yıldır, kaç milyon yıldır yaşayan bir dünya.
Nereden bilelim ne zaman gelecek?
Biz de yaşıyoruz, yaşlanıyoruz. Dünya da yaşlanıyor yani. Onun da bir sonu gelecek bir gün ama kaç milyon yıl sonra bilemem.
Bu yaşına kadar yaşadın. Kıyametin kopacağı gün sen hayattayken mi denk gelsin istersin bundan sonra? Sen gittikten sonra mı? Yani senle birlikte herkes ölsün mü yoksa hocam çok güzel soru.
Ha siktir oğlum, öyle bir soru sordun ki şimdi vallahi. Evet.
Bence çok güzel soru. Yani bu yaşa kadar yaşadık. Siz de şöyle bir düşünün sevgili izleyenler. Artık 20'li yaşlar mı 30'lu yaşlar mı? 20'ler 30'lar için konuşmayalım. Hadi 40'ı geçenler için konuşalım. Şimdiye kadar bayağı yaşayan deneyim sahibi insanlar var. Bu saatten sonrası için çok da önemli değil ve kopacaksa kopsun gibi bir kafa yapısı mı yoksa ben gideyim de sonra olsun ne olacaksa gibi bir şey mi?
Bazı şeyleri içselleştiriyoruz ya. İşte çocuğumuz var. Çocuklar var. Daha gençler var. Ben yaşadım, niye onlar yaşamıyor? Yaşasın abi onlar da deyip. Kendimden biliyorum, yaşamayı çok seviyorum.
Hadi duygusallaştırma o kadar canım.
Aa yok, yaşamayı...
Çocuk olmasın mesela.
Ha, tamam olmaz peki ama yaşamayı çok seviyorum. Mesela ölmek istemiyorum ben mesela.
Evet.
Dolayısıyla yok be, yani kıyamette ben öldükten sonra kıyamet de olsun, bunlar yaşamasın <laughs> abi falan gibi bir derdim yok abi. Dünyanın tadını çıkarmakta fayda var. Ne diyor? Kasırga isimleri neden kadın ismidir mesela demiş sevgili Sürhan Bey.
Evet, tam da yaşına uygun bir Facebook sorusu sormuş.
Nedendir? Çünkü <laughs> şimdi tahminen söyleyeceğim bunu.
Takdir ettim.
Bak böyle bir araştırma vardı aslında. <coughs> Tahminen söyleyeceğim.
Evet.
Kadın parladığı zaman tam parlar ya.
Yani?
Fırtına patladığı zaman kadın tabii yani hani kadının şeyinden gazabından korkulur yani böyle.
Ha kopma. Ha. Kasırga. Öyle demeyelim de ha gazap.
Erkeği rezil eden, vezirde eden kadındır ya. O herhalde öyle bir şeydir değil mi? Böyle tahmin ediyorum ben. O yüzden kadın ismi koymuşlardır diye. Çok seksist ama aslında ya baktığın zaman o da.
Muhtemelen yani bilimsel olarak. Yani Rıza kasırgası iyi durmayabilirdi.
Evet.
Ama Ayfer kasırgası mesela güzel oluyor.
Ayfer Kasırga.
<laughs> Kulağa hoş geldi yani. Niye Ayfer onu da bilmiyorum.
Niye? El Niño mesela kadın mı?
Niye?
Niño.
Çocukluğun nasıl geçti diye bir soru var. Yarım saatimiz varsa anlatabilirsiniz. İyi ya da kötü. Şöyle bir kısa bir cevap alayım.
Ah, çocukluğum güzeldi be.
Aldık aslında cevabını ya buradan.
Yine de güzeldi.
Benim çocukluğumda şey vardı. Herkeste şu vardır mesela. Ben çocukken aman öyle haşarıydım, böyle haşarıydım, uçar kaçardım. Sonradan duruldum, sakin bir insan oldum. Ya da tam tersi çok efendim sakindim. Şimdi deliler gibiyim. Yani ele avuca sığmıyorum falan diye.
Çocukluğumdan beridir aynıyım.
Ha senin çizgin değişmedi. Bak benim de öyle.
Aynıyım.
Yani o sakinlik bende çocuklukta da vardı. Şimdi de o sakinlik, ağırbaşlık var.
Değil mi? Genlerimizde mi var nedir bilmiyorum da.
Olabilir, değişmiyor.
Ama çok acılar da yaşadık. Çok güzel şeyler de yaşadık. Yaşamamız gerekiyor. Karmamız işte o. Yaşamamız gerekiyormuş ki abi acıyı anlamadan tatlının ne olduğunu bilemediğimiz için ya da iyiyi görmeden kötüyü bilmediğimiz için, kötüyü bilmeden iyiyi bilemediğimiz için yaşamamız gereken şeyleri yaşadık diye düşünüyorum.
Doğru, çocukluk konusuna başka anılarla ilgili kısımlar geldiği zaman tekrar döneceğiz. O büyük bir başlık bizim için her zaman da.
Döneriz yani. Ama tabii birçok trajedi de var. Yok değil hayatımızda. Beyefendi, İrem Hanım'ın bir sorusu var. Çok katılımcı bir izleyicimiz kendisi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
İrem Çakal.
Evet, TC'sini de verirseniz.
<laughs> Yok bilmiyorum. O kadar çok abone ya biliyorsun.
<laughs> Şunu söyleyecektim. Yani o da çok araştırıp bulmuş. Zor bir soru sormuş. Hobileriniz ve fobileriniz nelerdir diyor.
Fobim ölüm.
Hobin yok.
Hobim otomobil.
Otomobiller.
Yani ama şey değil öyle. Otomobil markalarını bilirim, motorunu bilirim, bilmem nesini falan bilmiyorum. Sürüş yani kullanım. Seviyorum otomobil kullanmayı, motosiklet kullanmayı seviyorum. Motorum yok 2 seneden beridir ama.
Fiziki aktiviteler daha çok öyle mi hobileriniz arasında?
Evet yani bir hobim de fiziki olarak yatay fiziki yok.
Daha yatay fiziki aktiviteler.
O bazen dikey de olabiliyor, yatay da olabiliyor.
O hobi değil ki, hobi değil ki senin yaşam biçimin o.
Yani evet o bir ihtiyaç.
Pardon üstad yani.
O böyle bir Allah yaratmış, böyle bir zevk bize nasip etmiş. Bunu da yaşayalım yani.
Evet, güzel. Süremiz doldu. Lütfen genel kameramıza veda edelim. 28. bölümün sonuna geldik. Ve yine daha neler dedirten birçok konu vardı. Teşekkürler Rıza Karaağaçlı.
Teşekkürler İlker Saygı. Şunu yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz efendim.
Gibi şeyler. Hoşça kalın.